Dolayısıyla şakirtler e, biz de e, o şakirtler peder değil belki kardeş olsunlar. Fazileti ziyade ise ağabeyleri olsun. Yani yaşı küçük dahi olsa fazileti büyükse ağabeydir. Fazileti diyor, yaşı büyükse demiyor. Fazileti ziyade ise ağabeyleri olsun. Abimizdir. O konuda abimizdir. Mesela ee, diyelim ki Miraç'ta boyuttan benim bir imkanım olsa böyle, yani hayali bir projemi söylüyorum. İnşallah gelecekteki nurcular yapar. Ben böyle bir üç sene beş sene gelen talebeleri bir eğitimde alacağım. Temel bilgilere verilecek. Üç, üç defa beş defa külliyatı bitirecek. Tamam. Hiç kelime sorunu olmayacak. O babları da Arapça bilecek. Tamam. Ondan sonra ben ihtisas yetiştirmek istiyorum. Yani şu, Miraç'ta adam boyutları. İşi, gücü doldu, öldü Miraç. Bu adama Miraç kendisi te- şey yapacak. Tevhid, haşir, gayb, enfus, hayat, tamam. Miraç, zaman, namaz, haşir. Adam haşir. Ben mesela mektepte okurken lisede, o dershanede kalıyorduk o zaman. Beni tevhidçi bilirlerdi, doğru yani. Hala indir bindi böyle çakardım yani, bu sıfır zangır derece hep onlar yani. Hep eskiden kalmış şeylerimiz. Hocalara vesaire hakikaten böyle. Yani hiç hatırlamıyorum ben, ben cevap veremedim şeyi. Darmadan oluyordu yani. Fizikçi yani babası bir şey. Yani şeyi anlatmak istiyorum yani ihtisas. Mesela siz, siz de yapabilirsiniz. Ben mesela daha çok enfusi yani e, zahiri, zahirle beraber batını böyle ikisini beraber işlemek istiyorum derste hep. Ondan hızlı gidemiyorum. Ondan bir kelimeye fazla takılıyorum. Batınını görüyorum. Dayanamıyorum yani. Sizin de görmenizi istiyorum. Baktığın zaman öteki tarafı görüyorum. Yani kendimde oynuyor onlar. A burası burası ben buradayım diyor. Bu burada diyor ki ben buradayım. Bu benim tarafım. Ben de duramıyorum. Onları lisana getiriyorum. Ama birisi Miraç olsa, ihtisas sahibi olsa, Miraç olsan, ondan sonra haşirci olsan, Mustafa Babal mesela, Esmacı, Esma da, Esma işte.
Miraç'ı da güzel yapıyor. Sana Miraç hep, hep onun müzakeresini yapıyor Mustafa abi.
İndir bindir Miraç değil mi? Birisi de var benim tanıdığım. Dördüncü şu acı adam. Adam bitmiş ya. Nadir abi. yetmiş kaç yaşında?
yetmiş bir.
yetmiş bir. Adamın ömrü neyle geçmiş?
Evet.
Hayat.
Doğru mu peki? Yani böyle mi olması gerekiyor yani?
Yani doğru derken temeli bitirdikten sonra bu doğru.
Herkesin bir ihtisas alanı olması gerekiyor.
Yani mesela Mehmet sen diyelim ki geldin elli yaşında, altmış yaşında her şeyden hava vuruyorsun. Arşivden ama yani bir konuda ya Miraç'ta sana bir kelime söylüyor, yani kemküp yapıyorsun. İfratını tefritini mesela Miraç'ın. Miraç'ın bir kere Miraç diyelim kelimesinin ifratını, vasatını, tefridini dimağı nasıl yapılandırıyor? Enfusu nasıl yapılandırıyor? Hayatta nasıl gözüküyor? Bilmiyoruz. Sen sırf Miraç Risalesi'nin her kelimesini araştırma yapsan bin tane Mehmet gelse ömrün yetmez. O zaman ne yapacağım ben? Koyacağım bir tane şeyi. Her şeyi şeylendireceğim. Koydum Malatya'ya Mehmet'i. Miraç'ı soruyorlar. Kardeşim uçağın bin, git bir hafta kal Malatya'da Miraç Risalesi'ni ondan dinleyeceksin. Efendim bir tanesi var Kastamonu'ya. Ne o? Haşirci. Enfusçu. Hayatçı. Ha, Türkiye'de dağıtalım böyle. Veya bence. Ya böyle bir hayalim var. Bilmem fazla mı kurguladım. Ne istiyorsun kardeşim? Hissiyat. Hissiyat. Van'da birisi var kardeşim. Hissiyatçımız o. Git. Program oraya. Oraya giden hep hissiyatçılar olsun. Eğitim oradan alsın. Yeni hissiyatçı talebeler onun oklavasından geçsin. Benim şimdi melekut. Arka taraf. E, tamam. Beraber yapalım. Öyle gayb şey yaptım mı ben işte öyle oluyorum. Ha, o gayb, melekut taraf. Ötekisi hissiyat, ötekisi Nadir abi hayata gitsin. Kardeş dedi ya, şey yap dedi ya, her şey daire hayatında dedi ya. Mayet insanı bilir falan. Bir saat konuştum, bir cümle söylüyor, bitiriyor, atıyor kenara bizi. Oradan seyret dedi ya, ne uğraşıyorsun bunlarla dedi. Dahile geç dedi ya, dahilden seyret dedi, her şey bir. Bak gördün mü? Bitirdi merkezden. Dijital ekranı var adamın. Yani böyle, böyle olmalı. Benim, ha külliyattan şeyi böyle nasıl değil. Benim külliyatın ruhundan aldığım ihtisas olmalı. Bir abi de lahikacı olmalı. Rüştü abi lahikacıdır. İhtisas olmuş kardeş. Batıncı abilerden bahsedeyim. Hasan Feyzi abi, Hafız Ali abi, Sungur abi. Enfusçu bunlar. Sungur abi çok şahitim şeyine. Abdülhey abiler değil yani, enfusçu değil. Şeyin, şey, şey Sungur abi, Hasan Feyzi abi, Hafız Ali abi. Aha, böyle. Barla'daki mektup olanlar çoğunlukla enfüsçüdürler. Barla'da mektupları olan. Ee, Hüsrev abi enfüsçüdür.
Barla'da mektupları olanlar daha çok. Acayip bir şey ya. Lay, müdafalarda olan Hasan Feyzi abi zahircidir. Avukatım diyor. Böyle diyen e, bu sarı diyor kafasını gösterip bu ancak ka kafayla bu, bu kafayla çıkar falan. Nikola Nikolaviç'e ayağa kalkmayan ustadın kahramanlıkları, müdafalar var ya tarihçi. Onlar da zahirci. Hepsinin ayrı bir özelliği var. Aytun abinin şeyi basmayla alakalı. O külliyatın şeyi yok. Basma, Risale'nin neşir, basılması bu maddi işleri. O da o, o piri. Her şey var. Ee, Said Ömezdir abi vaaz. Vaaz edecek camiler, Efkar Ahmet'e. Zahirci anlatacak. Yani bildiğin zaman ne güzel oluyor ya. Ondaki meziyeti ondan istemek kardeş. Herkes ayrıdır. Şimdi Nadir abideki hayat seviyesini benden istemek olur mu? Rüştü abideki layıka hakimiyeti bende olur mu ya? Adam seksene dayanmış ömrü layıka. Toplama. Toplama. Toplama ilk nurculuk dünyasını Zübeyir abiden ilk toplama yapan ustattır. Asay Musa. Asay Musa toplamadır bütün külliyattan. Kastamonu elli altıda zaten ustad söylüyor. Şu, şu, şu parçalar, şu, şu, şu parçalar bir araya gelirse diyor en güzel, çok en güzel şerh ve izah olur diyor. Benim diyor, ben diyor bunun vücuda gelmesi için şey yaptım. Sizin vazifeniz şerh ve izahla devam edecek diyor. İzahla devam. Sizin vazifeniz devam ediyor diyor. Şerh ve izahla parçaları toplayacaksın.